Adı hep acıyla, az önce sevgili dostumun ifade ettiği biçimiyle acının düşmediği ev yok. Acının düşmediği yürek yok bu kentte. Ama bu kent aynı zamanda direnenlerin kenti. Baş kaldıranların kenti. Biat etmeyenlerin ve diz çökmeyenlerin, zulmün önünde eğilmeyenlerin kenti. Dersim'e sefer olur, zafer olmaz diyenlerin kenti. Evet, ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim. Bu bana dert oldu ama ben de sizin önünüzde diz çökmedim ya, bu da size dert olsun diyen Seyit Rıza'nın kenti. Evet, bu kent bir dersim yetmez, bin dersim lazım diyenlerin kenti. Bu kent çelik aldığı suyu unutmaz diyenlerin kenti. Bu anlamıyla gerçekten sadece acılarıyla, sadece katliamlarıyla anmaktan usandık. Ama bu yönünü de öne çıkartmamız gereken bir kent. Dolayısıyla tarihimizi de iyi okumamız gereken bir kent. Sevgili canlar, evet, ne yazık ki onlarca yıldır, yüzlerce yıldır bu kent yağmalanıyor, bu kent talan ediliyor, bu kent katliamlara maruz bırakılıyor. Evet, bir taraftan barajlarla, bir taraftan maden ocaklarıyla, bir taraftan orman yangınlarıyla, özellikle çıkartılan yangınlarla ya da özellikle söndürülmeyen yangınlarla anılan bir kent. Evet, inancımız gereği eğer hakkı doğanın ve evrenin tamamı olarak görüyorsak, bizim hak saydığımız her şeyin her gün katledildiği bir kent. Dolayısıyla o doğada bizim önünde eğildiğimiz, niyaz ettiğimiz bizim kutsallarımız var. Ziyaretgahlarımız var, türbelerimiz var ki her bir ağaç, ağaç, her bir göze, her bir su damlası bizim için bir ziyaretgahtır. Buralara yönelen, yöneliyor ve yıllardır ne yazık ki bu acılar bu kente çektiriliyor. Sadece bunlar yetmiyor. Dili yasaklanmış, kültürü yasaklanmış, inancı yasaklanmış bir kent. Bu haliyle elbet başta söylediğim biçimiyle bütün bu sıkıntılara, bütün bu acılara karşı boynunu eğip teslim olmuş bir kent değil. Yıllardır direniyor bu kent. Sadece burada değil, Avrupa'da direniyor, Türkiye'nin dört bir tarafında direniyor ve her yere, her yerde uğranmış bütün zulümlere de gerçekten gönlüyle, yüreğiyle selam gönderiyor. Dün Düzgün Baba'da söyledim, bir kez de buradan söyleyeyim. Dersim'den Akbelen'e bir selam gönderir miyiz canlar? Akbelen'e bir selam gönderelim. Evet, Dersim'den, Dersim'den Cudi'ye bir selam gönderelim. Cudi'ye bir selam gönderelim. Kaz Dağları'na, Kemer'e, Antalya'ya, Artvin'e, Rize'ye, her tarafa doğası tahrip edilmiş, maden ocaklarına teslim edilmiş bütün yerlere selam gönderelim. Bakın Tokat'ta, Tokat'ta bizim ziyaretgahlarımızın, kutsallarımızın olduğu yerler maden ocaklarına verildi. Divriği'de, Kangal'da, Sivas'ın birçok yerinde maden ocakları cirit atıyor. Benzeri Dersim'de de devam ediyor. Evet, bütün bunların, bu organizasyonun başında kim var? Elbette ki devlet var.